Alo baba, ne yapıyorsun? İyi, ben de dineliyorum. Dinlenmiyorum, yok. Ya yok. Di- dineliyorum. Di- di- şey demek. Yani dimdikili durmak. Dik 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 duruyorum. Ya yo yo sıkıntı yok. Hocalarla aram iyi de huylarına gitmek lazım. Suratına sanır diyor, niye sanır diyorsun diyor. Somur diyor, niye somur diyorsun diyor. Ben de anlamadım. Vallahi billahi. Koc- Kocuğumu neyimi yurtta unutmuşum zaten. Gündüz hava sıcaktı. Gündüz hava otuz derece. Gece hava şu an eksi beş derece. Vallahi donduk. Alo. Ana ne örüyorsun kız? İyi. Yok ne, ne bir şey örmediğini biliyorum. Bir şey örmediğini bil... Yani ne diyorsun, ne diyorsun? Onu da anlam. Bunun doğrusu neydi la? Yok yok vallahi iyi öyle yok. Bir irezilliğimiz olmadı. İmirin iti gibi titriyor ama donmuyor şükür. Eski soğuklar da yokmuş zaten buralarda. He he. He mi orada mı? Kız bir verele mi konuşayım?